Merhaba, ben Tekno Bilim Adamı. Bugün iPhone'da gizli ekran görüntüsü alma tekniklerini paylaşacağım. İlk olarak AssistiveTouch özelliğini kullanabilirsiniz. Ayarlardan erişilebilirlik, dokunma, AssistiveTouch yolunu izleyin ve açın. Buradan ekran görüntüsü alma seçeneğini ekleyerek buton üzerinden hızlıca gizli ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bir diğer yöntem ise Back Tap özelliğini kullanmak. Yine erişilebilirlik ayarlarına gidin, dokunma sekmesine girin ve en alta dokunu seçin. Burada çift veya üçlü dokunuşla ekran görüntüsü almayı ayarlayabilirsiniz. Bu yöntemlerle iPhone'unuzda hızlı ve gizli bir şekilde ekran görüntüsü alabilirsiniz. Daha fazla pratik ipucu için kanalıma abone olmayı unutmayın.